Türkiye'nin konuştuğu başlık ünlü sanatçı Güllü'nün ölümü. Artık tabii ki olay bir kazadan bir cinayete evrilmiş durumda. Güllü'nün kızı tutuklandı ama dün önemli bir gelişme daha yaşandı. O da Güllü'nün oğlu ifade verdi. İstihbarat şefimiz Ramazan Almaçay bizlerle birlikte. Ramazan, kolaylıklar dilerim. Tam altı saat süren çok uzun bir ifade. Bu kadar uzun sürmesi normal mi? Öncelikle buradan başlayalım.
Uzun sürmesi normal diyemeyiz ama e, vermiş olduğu bilgilerin çok kıymetli olduğunu anlıyoruz ve uzun sürmesinin nedeni de belki de daha şu anda basına yansımayan e, kritik ipuçları da vermiş olabilir bu soruşturmayla ilgili. Çünkü altı saatlik bir süre zarfında bir kişinin ifadesi alınıyorsa o ifade işlemi oldukça geniş bir yelpazeye andıran detaylara e, vakıf olmuş olabilir savcılık. Hı hı. Şimdi hali hazırda bu dün e, yayınlarımızda demiştik, bu kadar uzun sürmesinde muhtemelen çok kıymetli olduğu düşünülen bilgiler vermiş hı hı. olması büyük ihtimal demiştik. Ve gerçekten de öyle. Neydi peki bu kıymetli bilgiler?
Evet.
Ee, şimdi aslında o geceyle ilgili olarak hem kendinin durumunu anlatma imkanı bulmuş Tuğberk, hı hı. hem de Tuğyan'ın ve Sultan'ın Güllü'nün ölümünde bir dahli var mı yok mu? Ee, kafasındaki soru işaretlerinin de gitmesini sağlayacak ifadeler vermiş. Hı hı. Şimdi orada hem şüphelendiği durumlar olduğunu söylüyor hem de e, kardeşi olduğu için Tuğyan'a böyle bir şey ihtimal vermediğini söylüyor. Hı. Ancak ifadesinin genel özetinde şundan bahsetmiş. Eğer bu konu bir cinayetse herkesten şikayetçiyim diyor. Yani bu herkesten kasıt Tuğyan da bu işin içinde var ise, hı hı.
Hı, bu çok önemli.
Sultan da var ise ya da bu iki isim dışında başka bir isim vesaire varsa, yani eğer bir cinayetse hepsinden şikayetçiyim diyor. Hı hı. Ancak e, bu konu Tuğyan'ın herhangi bir parmağı yoksa bu konuda şikayetçi değilim. Özetle bu. Hı hı. Ancak Tuğyan'la ilgili vermiş olduğu önemli bilgiler de var. O geceyle ilgili Tuğyan'ın e, agresif bir kişilik olduğunu söylüyor. E, işte yalan söylemeye meyilli bir kişilik olduğunu söylüyor.
Ha, bunları söylüyor.
Tabii ifadesinde bunu söylüyor. Ee, özellikle annesinin karşı çıktığı bir ilişki vardı Tuğyan'ın yaşadığı, Kervan isimli kişiyle ilgili.
Evet.
Annesinin e, Kervan'dan nefret ettiğini söylüyor ifadesinde yine. E, o ifadedeki birebir kendi ifadesinin olması nedeniyle altını çizerek söylemek istediğimiz bir konuda e, yani vebal almak istemem ama diyor Kervan için diyor annemi öldürebilir tarzında bile bir ifadesi var yani.
Tabii. Şimdi bu, bu çok çarpıcı çünkü e, bir ortaya çıkan WhatsApp görüş, daha doğrusu mesajlaşma görüşmelerinde de bu olay öncesinde bir o camın fotoğraf karesinin yollandığına ilişkinde görüntüler çıkmıştı.
Evet. Evet.
Bu da o zaman soruşturmanın genişleyebileceği anlamına mı geliyor?
Şimdi içeri bu, şu görüntülerden.
E, işte bu, bu, bu fotoğraf karesi, evet.
Şimdi o gece görüntülü konuşmuş ve görüntülü konuştuğu e, kişinin e, normalde Görüntüsünü görüyor ama kendi görüntüsünün yerine bir bölümde Güllü'nün düştüğü cam görüntüsü, o pencere görüntüsü de e, acaba neden burası göster- görüntüde gösterildi diye dikkat çekilen noktaydı.
Cam var. Evet.
İfadesinde şunu belirteyim Gökhan. Annem, yani bu e, Tuğberk Yağız, Yağız'ın Tuğberk'in ifadesi. Annem kervandan nefret ederdi, birkaç sebebi vardır. İlk sebebi Tuğyan'dır diyor. Yani Tuğyan'ın hayatındaki işte bu e, tasvip etmediği birliktelik için hı hı. Kervandan nefret ettiğini söylüyor. Araları geçiyorum. E, diyor ki Tuğyan hayatındaki kişi için herkesi karşısına alır diyor. E, Kervan annemle ilk tanıştıklarında araları iyiydi. Sonrasında bir şeyler oluyor diyor. Araları bozuluyor diyor. Hı hı. Kervan'ın e, sahne kültüründe şöyle bir şey vardır diyor. O sahne bölümünü hı hı. vesaire anlatıyor. Ancak şunu hızlıca geçiyorum fazla vakit almamak için, izleyicilerimizin de e, vaktini çalmama açısından. E, karşısındaki erkek için her şeyi yapabilir diyor. Yani vebal, evet vebal almak istemiyorum ama kervan için annemi öldürebilir tarzında.
Şimdi bu çok önemli bir ifade.
Hani e, Tuğyan kervan için her şeyi yapabilir diyor. Onun uğruna yapamayacağı şey yoktur diyor. Bu Tuğyan'ın kardeşi Tuğberk'in ifadesi.
İfadesi.
Şimdi e, ancak kardeşi olması münasebetiyle de olaydan sonraki o şok hali, baygınlık geçirmesi, ağlaması, yani Tuğyan'ın hal ve hareketlerindeki bu yıkımı gören bir kardeş olarak toz konduramadım bu konuda diyor. Ama gelinen süreçleri de tek tek anlatıyor. Hı hı. Yani bu annesinin ölümünden Tuğyan'ı suçlamıyor ama bu konuyla ilgili eğer bir cinayet vakasıysa diyor, hı hı. herkesten şikayetçiyim diyor.
Peki şu soru da akıllara gelmiş.
Özetle bu.
Şimdi yetmiş yedi gün oldu. yetmiş yedi günün sonunda e, Tuğyan'ın e, bu en azından Sultan bunu itiraf etti ve bu şekilde tutuklandı.
Evet.
Bu yetmiş yedi gün içerisinde madem kafasında böyle soru işaretleri vardı e, kardeşin, neden bunu hiç dile getirmedi?
Şimdi dediğim gibi hani e, annesinin o ses kayıtlarını da dinlediğini söylüyor.
Şimdi evet, ona da ona da ayrı parantez açacağız.
Ses kayıtlarını dinledikten sonra e, yani bir ara yani gitgeller yaşadığını söylüyor aslında Tuğberk. Çünkü karşısındaki birisi annesi, diğeri ablası. Yani e, bu sorun çok kıymetli benim açımdan da. İşte bir tarafta annesi, bir tarafta kardeşi olunca o gitgeller yaşamasından dolayı hı hı. bunları dile getirmediğini söylüyor. Ancak e, burada yine herkesin kafasındaki bazı soru işaretlerini giderecek detayları da vermiş. Orada ses analizlerinde o seslerin de kime ait olduğunu söylüyor.
Şimdi o TÜBİTAK'taki ses kayıtları dinletildi o zaman burada.
Evet, TÜBİTAK evet dinletildi. Belki fazlası da dinletilmiş olabilir.
Bizim bilmediklerimiz de var yani burada.
Çünkü evet, çünkü altı saatlik bir ifadeden diyor ki e, Sultan'ın ben orada bir ses var. Ben oynamayı bilmiyorum ki o Malkata türküsüyle ilgili olarak.
Bu ses Sultan'a ait diyor. Videoda e, dinlediğim atacağım camdan atlayacak mısın camdan kelimelerini de ablam Tuğyan söylüyor diyor.
Onu bir daha alalım. Bir daha ne diyor Güllü'ye bu noktada Tuğyan videoda?
Videoda dinledi. E, Güllü'den ziyade ses ortamındaki bu sesi yani.
Hı hı. Evet.
Kime hitap ettiğini ilgili demiyor. İfadesinde atacağım camdan atlayacak mısın camdan kelimelerini ablam Tuğyan söylüyor diyor.
Hı hı.
Ee, yine dinlediğim ses kaydında gerek var mı ya da kelebek var mı diye bu ses tam çözülememişti.
Evet.
Bu e, duyduğum sözleri ablam söylüyor diyor.
Hı hı.
E, gel bakalım diye anladığım sözü de ablam söylüyor diyor. E, videonun yine devamında hadi görüşürüz kelimelerini bir annesine bir de Tuğyan'ın sesine benzettiğini söylüyor.
Hı.
Yani burada bir ikilemde kalmış. E, o konuda net bir şey söyleyemiyorum diyor ifadesinde.
Hı hı.
E, ben en, annemin diyor bu ses kaydında dinleyip kesin olarak anneme ait olduğunu düşündüğüm sesleri söyledim diyor.
Hı hı.
Ama en sondaki hadi görüşürüz kelimesinin ablasına mı yoksa annesine mi ait olduğuyla ilgili net bir şey söyleyemiyor e, Tuğberk.
Anneye mi ait oldu belli değil. Hı hı.
Şimdi buradaki
Son bir değerlendirme alalım. Süremizin sonuna geliyoruz çünkü.
bu uzun ifade işleminin ardından savcılığın şunu anlıyoruz. Soruşturmayı derinleştirerek devam ettiği anlaşılıyor.
Hı hı.
Sen biraz önce e, bir iki başlık okumuştun gazetelerden. Güllü'nün hesap hareketlerinde şüpheli bir e, olağan dışı hareketlilik var mı?
Şimdi evet.
E, çünkü kardeşlerinin, Güllü'nün kardeşlerinin de bu konuyla ilgili olarak Güllü'nün ölümüyle ilgili bir müracaatları var mı savcılığa? E,
Çünkü bireysel emeklilik sigortasından gelen bir pay, bir ödemenin çocukların hesabına geçtiği, bu hesaptan bu paraların çekildiğine yönelik iddialar. Şimdi bunlar tabii iddia.
evet.
Bunlar da yine yeni günde tartışacağımız konular olacak sanırım.
Büyük ihtimalle, çünkü yasal mirasçısı çocuklardır Güllü'nün.
Hı hı.
Fakat bu kamuoyunda cinayet dosyasına evrilen bir soruşturmada ailenin yakınlarının iddia ettiği gibi bu kadar hızlı e, banka hareketleri vesaire tespiti yapılırsa neden bu olağan dışı hareketlilik diye e, her şüpheli noktayı da savcılık inceleyecektir.
Hı hı.
E, ancak şu bir gerçek, e, tu, tabii
Bir de Ramazan son olarak şunu sorayım. Bu görüntüde sorulmuş olabilir mi? Yani neden olayın hemen ardından bu eve bu şekilde girdin?
bu soruldu zaten. Bu sor ya, ya şöyle, bu görüntü zaten ilk etapta en şüpheli görüntülerden birisiydi. Hı hı. Tuğberk'in de açıklaması, ifadesi şu. E, kapı kilitli olduğu için annesi vefat etmiş durumda, kapıyı açabilen iki kişi var. Bir Güllü, ikincisi ablası Tuğyan. Tuğyan da hastanede. İkisine de ulaşamıyor ilkin. Anahtar olmadığı için de diyorlar ki ne? E, taziye için bir planlama yapmak hı hı. lazım. Evde taziye hazırlığı yapmak istediğini söylüyor. Hı. Yan komşunun, ailenin yan komşusunun terasındaki camı kırarak söylüyor. Hatta ifadesinde diyor ki iki katlı bir cam vardı. Hı hı. Yumrukla önce ilk cam kırdım. Daha sonra montla e, orayı kırmaya çalıştım ikinci camı.
Tam başarılı olamayınca da yan komşunun hı hı. saksının içindeki taşı vurarak içeri girdim.
O şekilde içeri girdim diyor.
Ancak içeriden herhangi bir ziynet eşyası almadım diyor. Annemin e, kolu bozuk bir kasası vardı. Hı hı. O kasaya herhangi bir şey koymazdı diyor. Yani benim oradan evden bir sırt çantası aldığını söylüyor. O sırt çantasında da annesinin yazmış olduğu şarkılar, e, şarkı sözleri, e, tapu evrakları vesaire onları aldım. Herhangi bir para ya da ziynet eşyası almadım diyor.
Evet.
Bu konuyu da böyle ifadesinde açıkladı Tuğberk.
Daha çok konuşulacak gibi duruyor. Özellikle bugün ortaya çıkan yeni iddialarla birlikte süreci konuşacağız, değerlendireceğiz. Türkiye'nin gündemindeki başlıklardan biri. Ramazan Amaçer'i çok teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldığın için kolaylıklar dilerim sana.
Ben teşekkür ederim.
Hareketli bir gün olacak gibi duruyor.